İyi akşamlar sevgili öğrenciler. Tatil değil, uzaktan eğitim. Covid-19 koronavirüsten dolayı tatil değil, tedbir amaçlı evlerimizdeyiz. Evinizde kalın, sağlıkla kalın, evde hayat var. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 4. Ünite Hz. Muhammed'i Tanıyalım ünitesinin 6. videosunda sizlerle beraberiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine yılları. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Eylül ayının 622'sinde Medine'ye ulaştı. Medineli Müslümanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve yanındakileri büyük bir sevinç ve coşkuyla karşıladılar. Mekke'den gelenlere her türlü yardımı yaptılar. Evlerinde misafir edip işlerine ortak ettiler. Maddi imkanlarını onlarla paylaştılar. Biliyor musunuz? Peygamberimizin ve Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etmesine hicret denir. Medine'nin ismi hicretten sonra Yesrib olarak değiştirilmişti. Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara muhacir, hicret eden, onlara her türlü yardımı yapan Medineli müminlere ise ensar, yardım edenler, yardımcılar denir. Tıpkı günümüzde olduğu gibi Suriye'den, savaştan ülkemize gelen Müslümanlara, kardeşlerimize muhacir, onlara yardımcı olan, Türkiye'yi onlara açan, Türkiye'de onlara destek veren Müslümanlara, bizlere de ensar yani yardım edenler denilmektedir. Müslümanlar hicret ederek Mekkelilerin baskı ve işkencelerinden kurtuldular. İnsan inançlarını rahatça ifade etme imkanına kavuştular. İslam'ı anlatabilecekleri özgür bir ortama kavuştular. İbadetlerini serbestçe yerine getirme imkanı buldular. İslam dinini Medine ve çevresinde hızla yaydılar. Biliyor musunuz? Hicret 2. Halife Hazreti Ömer radıyallahu anhu zamanında takvim başlangıcı kabul edilmiştir. Bu takvime Hicri takvim denir. Bizler de Ramazan ayı geldiğinde Ramazan orucumuzu normal ezan vakitlerini bu hicri takvime göre ayarlıyoruz. Bir de hangi takvim var? Miladi takvim. Miladi takvimde Hazreti İsa'nın doğumunu yani sıfırı göz önünde bulunduruyor. Hicri takvim ise Hazreti Ömer zamanında bu hicreti hicri takvimin başlangıcı olarak alıyor.
Sevgili çocuklar, başka bir başlığımız Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin toplumda barış ve huzuru sağlaması başlığı olacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretten sonra Medine'de toplumda huzur ve güven ortamını sağlamak için bazı çalışmalar yaptı. İbadet, eğitim, öğretim ve sosyal hayata yönelik bir takım faaliyetler gerçekleştirdi ve kurumlar oluşturdu. İnsanların birbirleriyle olan ilişkilerinde uyacakları kuralları düzenledi. Hazreti Peygamber Müslümanlar arasında birlik ve beraberliği sağlayacak, kardeşlik bağlarını daha da güçlendirecek faaliyetlerde bulundu. Peygamberimiz ve yanındakiler Medine'ye geldiklerinde hiçbir şeyleri yoktu. Onlar evlerini, mallarını ve eşyalarını memleketlerine bırakmışlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den göç edenlerle Medineli Müslümanlar arasında kardeşlik ilan etti. Medineli Müslümanlar sahip oldukları imkanları Mekke'den gelen din kardeşleriyle paylaştılar. Bu durum onlar arasında sevgi ve kardeşlik duygularının güçlenmesini sağladı. Örnek verecek olursak, iki evi olan bir evini Mekke'den gelen Müslüman kardeşine verdi. 50 koyunu olan 25 koyununu Mekke'den gelen Müslüman kardeşine verdi. 50 dönüm arazisi olan 25 dönümünü Mekke'den gelen kardeşine verdi. Yani malının yarısını Mekke'den gelen muhacirlerle paylaştı. Kimler? Medineli Müslümanlar. Allah Celle Celaluhu Enfal suresi 72. ayette şöyle buyuruyor. İman edip de hicret edenler, Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihat edenler ve muhacirleri barındırıp yardım edenler var ya, işte onların bir kısmı diğer bir kısmının dostlarıdır. Etkinlik. Siz olsaydınız ne yapardınız? Evini, mallarını, doğup büyüdüğü yeri bırakıp göç etmek zorunda kalmak kişide ne gibi duygular uyandırır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Evet sevgili gençler. Savaştan dolayı Suriye'de evlerini bırakanlar var. Orada bütün malını, mülkünü bırakan, işte koyununu, arazisini, 100 dönüm, 200 dönüm arazisini bırakanlar. Orada kaymakam, vali olan var, savcı olan var. Ama savaştan dolayı bunların hepsini bırakıp Türkiye'ye geliyor. İşçi olarak çalışıyor karın tokluğuna. Biz de bunu düşünerek hangi duyguları yaşardık, doğup büyüdüğümüz yeri bırakmak zorunda kalsaydık? Bunu soruyor sevgili gençler. Evet, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine hicretten sonra orada bir mescit yaptırdı.
Yapılan mescidin inşasında bizzat kendisi çalıştı. Bu mescide Peygamber Mescidi anlamında Mescid-i Nebi denir. Bu mescitte Müslümanlar ibadetlerini yaparlardı. 5 vakit namaz için her gün burada bir araya gelip görüşürlerdi. Sevinçlerini, üzüntülerini ve sorunlarını burada paylaşırlardı. Bazı konuları görüşüp karara bağlarlardı. Evet, resimde de gördüğünüz gibi Mescid-i Nebi'nin günümüzdeki görünümü demiş. Yeşil kubbeli yerin altında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri bulunmakta. Mescid aynı zamanda bir eğitim kurumuydu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebi'nin bitişiğine kendisi için bir ev, yoksul ve kimsesiz Müslümanların barınmaları için de odalar yaptırdı. Bu odalara suffe denir. Suffe'de Peygamberimizin yanında okuma yazma ve Kur'an öğreten ve dini konularda bilgiler veren öğretmenler de vardı. Suffe'de kalanlar zamanların çoğunu ilim öğrenmekle geçirirlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dini konularda eğitim alır, Kur'an okur ve ezberlerlerdi. Aynı zamanda Hz. Muhammed şehrin iki büyük Arap kabilesi olan Evs ve Hazreç arasında yıllardır süren bir rekabet ve düşmanlık vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu iki kabileyi barıştırdı ve onları İslam kardeşliği etrafında birleştirdi. Medine'de sadece Müslümanlar değil, Yahudi kabileler de yaşıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlarla tarihe Medine Sözleşmesi olarak geçen Medine'deki Müslümanların, Arapların ve Yahudilerin bir arada yaşamasını sağlayan bir vatandaşlık anlaşması imzaladı. Bu anlaşma tarafların birbirinin haklarına saygılı bir şekilde barış ve huzur içinde yaşamasını amaçlıyordu. İki tarafın hak ve görevlerini birbirleriyle ilişkilerini belirli esaslara bağlıyordu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu gibi çalışmalarla Medine'de toplumsal barış ve düzenin kurulmasına büyük katkı sağlamış oldu. Evet sevgili gençler, çocuklar. Medine Sözleşmesi İslam tarihinde ilk yapılan anlaşmadır. Kimlerle yapıldı? Peygamber Efendimiz Medine'deki Müslümanlarla Araplar ve Yahudilerin bir araya gelmesiyle bu sözleşmeyi yaptı. Evet, diğer konu başlığımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'de İslam'ı yayma çabaları. Buraya geçmeleyelim. Bu 7. videoda buraya geçelim.
Evet sevgili gençler, şimdi sizlere bu videoyu Bilişim Teknoloji Rehber Öğretmenliği WhatsApp grubundan paylaşacağım. Öğretmenleriniz de Veli WhatsApp grubundan sizlerle paylaşacaklar. Özberk Akademi sitesinden de Özberk Akademi YouTube kanalından da paylaşacağım. Özberk Akademi YouTube kanalına üye olup videoları beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi akşamlar. Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.